Geliyor. Gördüler mi?
Ve burada savaşı isteniyor. Onur bakalım basacak mı ultiye? Şimdi bastı. Yan taraftan Ocağın çağrısı. Ruler üzerine iyi sıçra. Ruler arındıra basıyor zamanında. Hayatta kalmayı başardı pozisyonda ve şimdi Ruler vurmak isteyecek ama Gumayushi de hasar vurmaya çalışıyor ama 369'un canı gitmiyor resmen. Bir Kırgeçir gelecek. Kırgeçir geldiği gibi geri çıkmak durumunda kaldılar. Faker'dan kısa menzilli bir roket atlayışı.
Faker! Ne yaptın?
Faker düştü. Knight!
Değdi mi?
Düşürmeyi başarıyor rakibine. Yalnız Ruler'ı yakalayan bir Onur var.
Ruler haber, Ruler haber.
3'te 3 yaptı burada Gumayushi. Gumayushi 4'te 4. 5'te 5'i çaldı Onur.
Çaldı. Çaldı.
Çaldı ama hak etti de bu savaşı gayet iyi oynadı ve T1 geliyor. Buradaki kuleyi almak için bir alan kontrolü bu. Yani her doğanın kudretinde bir kule alıyor rakip. Juzu ultisi var. Şimdi onun üzerine bir hamle geldi. Şimdi Farfetch geliyor buraya.
Farfetch.
İyi bir Tibbers kullanımı. Bakalım onun takibini yapabilecek miyiz? Juzu burada önde kaldı biraz. Movistar'ın ultisi açık. Juzu düşüyor. Zombi formunda savaşı devam etmek durumunda kalacak.
Ölmüyor ki.
Haru'dan kullanılan bir kronometre. holyphoenix ultisi açık durumda. Vurmaya devam ediyor ama hasar şu anda gayet iyi tanklıyorlar. 2'de 2 yapan bir Danny var. Bakalım Danny'yi alabilecek miyiz? holyphoenix bu arada 3'te 3 yaptı Danny.
Yok, ölmüyorlar ya.
Ve holyphoenix ayakta tek kalan isim. 4'te 4 ve 5'te 5'le tamamlıyor burayı Danny. 34 dakikanın sonucunda Esuba
Kronometre vesaire yok. Oo, bu birazcık yani sassız.
Barona başladılar.
Bizim ultiler.
Rumble'ın dengecisi dönüyor.
Abi Maokai yok.
Ama burada bir an önce görüş lazım. Geliyoruz. Buraya yetişeceğiz Johnny. Sorun yok. Marki'ye dikkat sadece. Marki orada birini teklemesi. Marki'yi de bulduk.
Güzel.
8000 canda. Yeteri kadar hızlı eritemiyorlar ve amaçları da aslında bu baronu bitirmek değil, bizi çekmek.
Rumble ultisi güzel gelsin. Güzel gelsin. Sarı bar.
Buraya geldik. Star Screen dengeleyici için iyi bir zaman.
Hadi oğlum. Çiz orayı.
Dengeleyici bırakıldı. Herkes oradan çıkmak zorunda. Bakalım Mojito sıçra için bekliyor. Mojito girdi ve çaldı.
Aa, çaldı.
Baronu çaldık.
Çaldı.
Sonrasında bu savaşta kazanacağız gibi.
Çok güzel. Devam.
İlk skor burada Camille alıyor.
Alın burayı.
Devamında Fatihcan hala vuruyor.
Mojito atma onu. Hadi.
Destroy'u bilmiyorlar.
Devam.
Destroy geliyor. Bilmiyorlar.
Artık biliyorlar.
Destroy'u hala bilmiyorlar. Destroy. Şimdi o takım savaşını isteyecek. Sıçra ile geldi Destroy.
Evet, evet. Sıçrası yok, sıçrası yok.
Büzün kemerle birlikte Flakked'ı yakaladık.
Flakked al onu.
Flakked düşecek mi acaba? Flakked koruyucu meleği devrede.
Aldı valla. Devam.
Diğer tarafta Bao hala full canda.
Oyna. İbo da düştü. İbo da düştü.
Bao vuruyor.
Hepsi düştü.
Bao vuruyor. Skorları alıyoruz. 3'te 3, 4'te 4 kaç?
Bitti. 4-4. 5'te 5.
5'te 5 mi?
Geldi.
5'te 5 mi? Quadra 4'te 4.
5'te 5 mi? Hadi oğlum. Hadi.
Zıbayru kritik hasar gelsin, yetmedi.
Aa!
Yetmedi ama maçı bitirmeye gidiyoruz. Yo hayır, 5'te 5'i istiyoruz.
Işından geliyor.
5'te 5'i istiyoruz.
Hadi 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 hadi.
O 5'te 5'i alalım.
5'te 5 geldi geldi geldi.
O 5'te 5'i alalım.
Öldürme öldürme.
Köfte hazırladı.
5'te 5.
Köfte hazırladı. Bao bitirdi. 5'te 5'le.
Böyle de biter işte.
5'te 5'le grup liderliği. A grubunun lideri Denizbank Wildcats.
Pıt diye vurdu orada Zeri. Style. Alt koridorda inhibitör güçlendirmiş. Baron güçlendirmiş de minyonlar.
Burada tabii Orianna'nın ultisini de yok.
Nexus Kulesi'ni de alacaklar. Burada Golden Guardian yalnız Triton <laughs> bombası ne vurdu kuleye orada.
Oo. Stixxay bir tane auto atak vur ya. Ne kadar vuracağını çok merak ediyorum.
Pıt düştü. Stixxay burada rakibin üzerine sıçradı.
Direkt W ile giriyor.
Kapı gibi burada hasarını tanklamaya yetmeyecek. Gami Sport burada düşüyor.
Oh, <laughs> onu da kesti abi.
2-0'la burada Golden Guardians.
Penta, penta, penta.
Quadra 5'te 5 mi? Burada 5'te 5 yapıyor Stixxay.
Penta.
Bu maça da 5'te 5 yakışırdı.
Kronometreyi kullanıyor. Ulti attı sanırım oraya. Biraz gereksiz oldu sanki bu. Devamında yalnız pas skoru geliyor. Şimdi rakibinin üzerine ilerleyen bir korkusuz bir Kiryas var.
Oy.
Güzel bir nar ultisi Kakos'tan. Buraya kadar altını bulan bir Bini. Bini yan taraftan bir toteme bir rakiplerine herkese vuruyor. 3'te 3 geldi Bini'den.
4'te 4.
Şampiyonluk Ligi'nde bu sezon ilk 5'te 5'ine çok yakınız. Bini 4.
Arındır da geldi.
skor aldı.
4.
4'te 4. 5.
5'te 5 mi geliyor?
skor Antalyalı bırakacak mı Kakos?
Daha ilk maç ilk günden.
Görüşü de aldı. Ozonya birkaç saniye kazandıracak ama Bini'den 5'te 5.
5'te 5.
Yalnız. Burada rakibini savaşa çekmek istiyor sanırım Nasr her şeyden önce. Fakat devam da ediyorlar. Unutmayalım Kalista var. Johnny 5000 canda. Gangplank ultisi geldi. Burayı bitirmek istiyorlar.
Serin geliyor bak.
Yan taraftan Fab'den bir hasar geldi.
Serin.
Haru içeriye girdi. 2500 canda. Bakalım Serin şimdi geliyor. Ultiyi açtı. 2000 canda Baron buraya kadar altına geliyor. Skor düştü. 1500 can Baron kimde kalacak?
Oo.
Baron'u da aldı Haru. Johnny geleceği gördün herhalde. Gerçekten sonu oldu Nasri Esports'un. Bu Baron. Sadece holyphoenix alabildiler. Fab Fabulous yalnız hasarları biraz tehlikeli fakat Peç'i de koruyamayacaklar.
Of.
3'e 1 bir değişim ve Baron da Supermassive'de. Var. Ulti ile birlikte Asper'i söktü çıkardı oradan ATD Fatih Can. Ama Ejder eriyor. Ejder şöyle bir resetlemeye gitti canını. Mojito girdi içeriye. 2300 can daha Mojito çalabilecek mi?
Çaldı.
Çaldı. Ruhu kazandır takımına sıçrayla da çıkıyor. Destroy geri adım atmak durumunda kaldı. Hala ultisi var Destroy'un. Şimdi Erdemir burada düştü. Köfte ve BAO yan yanalar. BAO hala pencere bulamadı. Şimdi iyi bir ulti kullanım Bao'dan.
Yok artık.
Burada tüyler çekilecek ama Bao'yu düşürdüler.
Yok artık.
Rasper son vuruşu yaptı ve 4 skor birden.
Foot. Yeni bir foot sevincine hazır mısınız?
Destroy. Ayakta kalan son isim. Onu da kovalıyorlar.
Fatih Can'ın Star Screen'i tavanları attı.
Star Screen balta tuttu. 5 kişinin arasında ve Fatih Can skoru buluyor.
Problem.
Ve savaş şu anında başladı. Ocağın çağrısı geldi. Yine bir ulti.
Terse gitti.
Bu sefer istediği kadar etkili değil. Belki ama müthiş bir en son ultisi geldi ve Nasri Esports 4 rakibini yakaladı. Sadece Tempt kaldı. İki tane skor A-Solo yani Ophelia'ya gidiyor. Ve bu
Karşılaşma bitti. İçin geldi. Slater'ı bulur mu orada?
Savaş çıkacak burada. Palet yine başlattı ama yine Kel'in üzerine gitti.
Ay.
Çok ters tepebilir bu pozisyon.
Çok güzel Q3 ama.
Kel'in içeride. Kiaya'nın canı oldukça az. Arka tarafta Gam kazanabilecek mi bu savaşı? Showmaker yalnız dans etmeye devam ediyor. Yükleri de bulmaya devam edecek Showmaker.
Oy, Showmaker.
3 yük kazandı bir anda. Palet'in üzerine gidiyor Palet. Hayatta kalan son oyuncuydu Gam için ve onu da düşürüyorlar. Bir anda iyi gidiyor gibiydi Gam için ama Showmaker Sahneye çıktı, şovunu yaptı.
4'te 4.
Weibo Gaming bir an için <laughs> döndüler. 5 kişi birden yan yana geziyor. Shy tutabilir mi herhangi birini?
Yani Broken Blade yandan gidiyor.
Caps de ilerliyor bu arada. Caps de ilerliyor. Şu anda minyonlara doğru ilerledi Caps. Dikkatli olması lazım.
Ulti.
Burada kaçınabilecek mi Vay ultisinden?
Aa, çok güzel yemledi. 2 ulti aldı.
Oo, muhteşem bir duran kronometre.
2 ulti aldı.
Arka tarafta yine Yike. Dikkatleri üzerine çekti ama G2'nun tek tankına bu şekilde vurmaya çalışıyorlar.
Çıktı.
Shy, Hans Sama yalnız inanılmaz bir hasarı.
Hansama vuruyor. Hansama vuruyor. Ulti yedi.
Hans Sama'nın dikkatli olması lazım. Arındırı ile birlikte ancak buradan kaçabilecek bir koruyucu Melek.
Ay o ne? Aa, Gromp'un orada yine. Yine Gromp.
Koruyucu Melek. Broken Blade içeri girmeye çalışıyor. Shy cazibeden etkilendi. Şimdi Shao gelecek Broken Blade'den harika bir hasar.
Yalnız Vay düştü.
Yukarıda Light'ı yakalamaya çalışıyorlar.
Ay!
Geldi Shao.
Azir.
Ultisini kullandı. Shy'ın canı bire kadar düştü.
İnanılmaz.
Fight'ta bakalım kim kazanç olacak.
Light düştü.
Light'ı yakalamayı da başarıyorlar. Chris kalan son oyuncu ve G2.
G2. G2.
Muazzam bir karşılaşma.
İnanılmaz.
Gidip gelen, gidip gelen, ölüp ölüp dirilten muazzam bir maç.
Sokmamaları lazım Canyon'u Pite.
Baron'u istiyor. Bakalım sokmamayı başarabilecekler mi? Broken Blade önde kalmaya çalışacak.
Canyon.
Canyon içeri girdi. Önemli bir engage ve Broken Blade düştü.
Hansama düştü.
İnanılmaz bir hasar var. Hans Sama'yı da yakaladılar. Canlar azdı. Yaykın kurtuluşu oldukça zor. Baron güçlendirmesi aynı zamanda D Plus Kia'nın G2 elleriyle hem Baron'u verdi hem skorları verdi ve D Plus Kia'yı uyandırdı.
Ya
Hoş geldin D Plus.
G2 ne yapıyor? Hiçbir fikrim yok.
Bir savaş başlatacağı bir açı var onun için.
Gördüler.
Kerry'e girdi, iki kişi yakaladı üzerine Faker'dan takip. Kullanılan bir hazır ultisi var. İşe yarayacak mı emin değilim. Dışarı sıçrayı kullandı, çıkmaya çalışıyor.
Dışarı düşebilir. Dışarı düştü.
Faker onun peşinde. Faker buldu skoru. Faker Xiao'yu da kovalıyor. Faker ikinci skoru da almak üzere. Chris Paul'u korumaya geldi ama Faker 1'e 4 yapıyor.
Faker 1 1v4.
Faker skoru buldu. Bir de çıktı oradan. Bir de Shuriken'le içeri girdi. Faker'dan 3'te 3. Geri dönüş skoru belki buldu burada Weibo ama bu sadece bir amorti onlar için. Seksek bombası.
Arkaya gidiyor Daekyung.
Arka tarafa ekstra geçitiyle giden bir Teonk var. Ejder bitti yalnız çok hızlı bitti. Mako ultisiyle de alanı iyi daralttılar. Asper istediği hedefe ulaşamadı burada. Starscreen araya girmeye çalışıyor. Osmanlı'nın iyi sıçra yalnız Padilla.
Ay!
4 kişi yakaladı.
Of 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 of.
Muazzam bomba combo. Azil ultisi iyi geldi ama bu savaşı çevirmek için yeterli olmayacak.
Aa, görüş gitti, görüş gitti.
Teonk hala full canlı rakiplerini kovalıyor.
Aldı aldı aldı.
Burada yetecek hasar yetmedi Kaori'den.
Çıktı bir de. Wow.
Cehennem prangası harika gelmişti.
Ya bu Ray.
0-3-0 geldi savaşa. 1-3-4 çıktı Teonk.